Bilim ve sanat. Öncelikle Türk İslam devletleri bu dönemde ekonomik kalkınmayla birlikte bilimsel alanda da çok büyük gelişmeler göstermiştir. Devrinin en ünlü alimleri, bilginleri bu dönemde Türk İslam devletlerinde yetişmişlerdir. Devrinin en ünlü bilginleri yetişir. Farabi, Biruni, İbn Sina, Uluğ Bey, Ali Kuşçu ve benzeri gibi bilginler yetişmiştir. Bu dönemde ve benzeri gibi bilginler biz yetişmiş. Alişir Nevai gibi Muhakemetül Lügateyn eserini yazmıştır mesela. Tabi bilimsel çalışmalar da bu dönemde pek fazladır. Devrinin önünde gelen eserler yazılmıştır. Düşünün ki İbn Sina'nın yazdığı eserler 6 asır boyunca Avrupa'nın kütüphanelerinde, üniversitelerinde okutulmuştur. Sanat alanında ise resim ve heykelcilik yasaklanmıştır. Neden? Çünkü İslamiyet bunları puta tapıcılık olarak görmüştür. İslamiyet'le birlikte resim ve heykelcilik yasaklanmıştır. Mimari alanında ise önemli eserler meydana getirilmiştir. Örneğin Taç Mahal ne yapılmıştır? Bunlardan bir tanesidir. Taç Mahal Babür Şah tarafından yapılmış, Şah Cihan tarafından yapılmış önemli eserlerden bir tanesidir. Resim ve heykelcilik kesinlikle yasaklanmıştır. Devrinin ilk yazılı Türk İslam eserleri Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakayık gibi eserler ne yapmıştır? Bu dönemde vücuda getirilmiştir. Edebiyat alanında ise çok ciddi bir gelişme vardır. Ancak Türkçe, Türk İslam Devletleri döneminde çok gelişmemiştir. Bu dönemde Türkçe çok gelişmemiştir. Neden? Çünkü Türk İslam Devletlerinde sarayın dili Sarayın dili genel itibariyle Farsçadır. Yani devlet adamları Farsça konuşmuştur. Neden? Halk Fars olduğu için. Medreselerin dili, yani eğitimin dili Arapçadır. Ordunun dili ise hep Türklerden oluştuğu için Türkçedir. Dolayısıyla Türkçe bu dönemde çok da büyük bir gelişme, atılım yapamamıştır. Maalesef Arapça ve Farsçanın gölgesinde kalmıştır.